Bir uyanıyorsun. Tamam mı? Ailen seni böyle karşına almış. Kardeşinin aslında amcan olduğunu söylüyor.
Amcam mı?
Amcan.
Yani babamın kardeşi.
Evet.
Evet.
Yıllarca senden bu bilgiyi gizlemişler.
Evet.
İlk tepkin ne olurdu? Bir bak amcana. Tamam mı? İlk defa onu amcan olarak görüyorsun.
Amcacığım.
<laughs> Gerçekten amcacım der sarılır mısın?
Yani şöyle ona olan karşı duygularımda hiçbir eksilme olmaz yani.
Ama
Ben mesela ben şimdi 28 yaşındayım. 28 sene boyunca seni kardeşim bilmişim.
Tamam.
Sen kardeşim diyorum.
Evet.
Şimdi senin amcam olman senin kardeşim olduğun gerçeğini değiştirmez ki.
Güzel ha. Ben yarısında kesilir diye bekliyordum.
evet. Ablam mantıklı bir cümle kuruyor.
<laughs>
<laughs>
Uzun cümle kurmak çok zordur.
Bence de doğru. Ben de bayağı kapıldım yani.
E, e, değil mi?
O arada başka bir şeyle ilgileniyordum ama evet bayağı iyi konuştun kız.